Abi belediyeden düşmek zorundayım burada. Niye öyle diyor?
Böyle terbiyesizlik olmaz.
Geri ben. Geri.
Yanlış yaptın Salim.
Hayır.
Bize yer verecekti adam gibi.
Abi bir dinleyin gülüm, bir dinle canım benim. Beni bir dinle.
Salim. Olmaz. Ben seninle konuşmadım mı?
Yani bak beni bir dinle. Bak.
Konuşmadım mı kardeşim?
Beni bir dinleyin.
He?
Beni tamam bir dinle. Bir dakika beni dinleyin.
Bak abi komşunun geldiği hale bak ya.
Tamam beni bir dinle.
Tamam dinliyorum. Dinliyorum.
Oğlum dünyanın kızları. Çöpü boku geriyle benim oraya atıyorlar yalandan. Bokunu kapının pisini geliyor oraya atıyor.
Ha, onu şikayet edeceksin.
Anladın mı?
Kim atıyor?
Hayır, insanlık yerine koymadılar.
Videoyu koy.
İnsanlık yerine koyma. Adam buradayken, Sayın Muhtarım, bu sahibi buradayken herkes böyle geçiyor böyle. Herkes boynun aşağı geçiyor. Niye? Adamda şey var böyle. Anladın mı? Ben gariban adam. Ben Fehmi abi burada babam yaşında bir adam. Sorsun bakayım bir zararım var mı? Her geçmesine selam verir. Her geçmesine kolay gelsin der.
Şenol! Beni bir dinle Salim. Buraya gel buraya. Sen mahalleye niye demiyorsun ki arkadaşlar yol açılana kadar bu yol açık kalsın niye demiyorsun?
İnsanlık.
He?
Hayır, hayır, kanunen gidin mahkemeye. Hayır, hayır. Ya tamam. Hayır, kırdırmam müdürüm, kırdırmam. İnsanlığı öğrenmeyene kırdırmam. Vallahi kırdırmam. Ne diyorsun? Kırılmasın, kırılmasın. Hayır, hayır, bunlar insan olmaz bunlar. Öğrenmezler.
Polis bekle böyle görüşemez. Beni çağırdı belediyeden gelenler.
Bulamadım, kağıdı var buranın kaç. 30 senedir bu orası.
Bu önce gelen insan bu. Ondan sonra biz.
Önce gelen bu mahalle benim. 30 seneden beri bu yolumuz açık bizim. Para verdik, aldık.